Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Bu herifin yanında ne işin var?
Ne yapacaksın?
Bu herifler yaptığının bedelini ödeyecek.
Hiç kimseyi öldürmeyeceksin.
Seni buraya gömerim!
Ne olur durun Sadakat Hanım, yapmayın.
Uzak Şehir dizisinin ikinci sezonunda dengeler tamamen değişiyor. Alya ve Mine arasındaki gerilim artık gizlenemeyecek kadar büyüdü. Mine, Cihan ve Alya'nın bağını ne yaparsa yapsın kıramayacağını fark edince bu kez daha da karanlık bir planın peşine düşüyor. Mine'nin yeni hamlesi Cihan ve Alya'yı bir süreliğine de olsa ayırabilir. İkinci sezonun sürprizlerinden biri de Mine ile Demir'in gizli bir ittifaka yönelmesi olacak gibi görünüyor. Mine, Alya'yı yalnızca duygusal olarak değil, hukuki bir çıkmaza sürüklemek için Demir'in gücünü kullanacak. Alya'nın karşılaşacağı bu tuzak onu bir süre uzaklaştırabilir. Alya ve Cihan arasında havalimanında yaşanan o duygusal yakınlaşma seyircide büyük yankı uyandırmıştı. Ancak bu romantik başlangıcın hemen ardından gelen ayrılık haberi ikinci sezonun dramatik temposunu belirleyecek. Öte yandan Mine, Boran'la ilgili sakladığı gerçeği şimdilik ortaya çıkarmayacak. Onun yerine Alya'nın çevresine ve itibarına zarar vermeye çalışarak daha ince ama etkili adımlar atacak. Fakat bu oyunlarında etkisiz kaldığını gördüğünde çok daha sarsıcı bir planı devreye sokacak. Eğer bu teoriler sizce de doğruysa ve olasıysa, sizin de farklı düşünceleriniz varsa mutlaka yorumlarda bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.